Oğlum adamın nick'e bak, D P yazıyor lan nick'te. Beyler dört kişi var aşağıda.
Alan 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 hadi alana gidelim. Tugay abi tut, Tugay abi tut hemen alana gidelim buradan. Buradan gidelim.
Oha görüyor la, görüyor. Görme var hacı. Beni ben arkadan buraya dolandım. Beni nasıl gördün sen anasını satayım ta oradan.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim abi şurada. Aynen. Görme.
Yok abi direkt direkt M iki yüz kırk dokuz atıyor hem de.
Alan abi, alana gidelim. Bunlar, bunlar son mu zaten? Aracı aracı
Bunlar son takım abi, mecbur savaşacağız. Nereye gideceksin ki bununla?
alana gidelim abi. Alan, alana.
Çıkıyor yüz kırk metre çıkıyor buraya doğru.
Alan geldi abi. Alan geldi abi. Atlayın araca da gidelim araca da gidelim abi.
Atlayın abi.
Aşağıdan bir yerden dolaşın. Bas, adamlar önümüzde. Arka taraftan ha gir oradan dedim direkt bas aşağı doğru. Bir taş arkası yapmış zaten hemen. Bas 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 hızlı bas. Bas bas girme.
Arasının nikahı nikahı.
Oğlum adamda her şey var. Bas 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 aşağı doğru bas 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 alana gir.
Abi araç amına koyayım araç.
Amına koyayım böyle iş. Oğlum bana deniyor.
Hayır ne yap?
Ta nereden deniyor lan?
Yok abi dur bir amına koyayım, dur alayım bir. Yok kim bitiyor. Abi aracı sisleyin, alayım aracı.
Oğlum canı bir kaldı, beni de bayılttı ya. Oğlum bunlar çok net görüyorlar. Çok acayip hile var hem de, öyle böyle değil yani. Öldük zaten biz de.